Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle salça yapım sürecimi paylaşmak istedim. Bakın burada kapımıza kadar gelen salça çekiciyi görüyorsunuz. Biz o gelmeden biberlerimizin saplarını temizleyip güzelce yıkamıştık. Biberleri hazır etmiştik. Kendisi geldikten sonra böyle kasalara biberleri dolduruyoruz, veriyoruz ve salça çekme makinesine abi yavaş yavaş biberleri atıyor. Biberleri taşımadan, bir yerlere götürmeden böyle kapınızda salçanızın çekilmesi çok müthiş bir olay. Onun için bu seyyar, e, salça çekiciler gerçekten bence çok akıllıca bir iş yapıyorlar. Biz de çok memnun kaldık. Sulu salçayı taşıma derdiniz yok. Arabaya dökülme riski yok. Onun için böyle kapınızda çekilmesi çok daha güzel bir olay. Bakın burada da yukarıdan atılan biber sıvı şekilde aşağıya kovaya akıyor. Kovayı doldurup doldurup götürüp hazırladığımız, e, kurutma tezgahına döküyoruz. Burada da canım annem bakın tuzunu atıyor salçanın. Tuz ayarı gerçekten çok önemli. Çünkü tuzunu ayarınca atmazsanız biberler, e, ya daha doğrusu salçanız köpürebilir, ekşiyebilir. Bakın böyle iyice de karıştırıyoruz. Tuzuyla her yerinin karışmasını sağlıyoruz. Güzel güneş gören bir yere tezgahımızı kurduk. Burada böyle, e, günde birkaç kez, hatta dört beş kez karıştıracağız ve salçamızı kurutacağız. Bu da ablamın salçası. Ablam da tuzunu attı. İyice karışmasını sağlıyor. Salçayı ne kadar sık karıştırırsanız o kadar güzel renk alır ve daha çabuk kurur. Burada da salçanın kevşiline tuz atıyoruz. Kevşili dediğim salçanın posası. Kimisi bunu atar ama asıl yoğun salça buradan çıkar. Bu şekilde salçanın kevşiline bolca tuz atıyoruz. üç beş gün her gün karıştırmak şartıyla bekletiyoruz. Böyle tuzunu attıktan sonra elimizle iyice karıştırıyoruz, yoğuruyoruz. Burada maksat tuzunun her tarafına işlemesi ve bu kevşilin küflenip çürümemesi. Birazdan da göreceksiniz bu posanın çok güzel koyu kıvamlı bir salçası çıkacak. Böyle karıştırdıktan sonra, e, kovanın kapağını kapatıyoruz. Böyle serin bir yerde bekletiyoruz. Bakın burada da salçamın beş altı günlük hali, artık suyunu çekti. Oldukça rengi kızardı. Şöyle kıvamını da size bir göstereyim. Her geçen gün rengi daha da güzelleşiyor salçanın. Tabii günde böyle, e, üç dört defa karıştırmak çok önemli. beş altı günün sonunda salçamızı çeken abi kevşili çekmek için yeniden geldi. Bakın kevşilleri verdik kendisine. Makineye döküyor. Şimdi çıkan salçanın koyuluğunu ve güzelliğini göreceksiniz. Siz siz olun, salçanızın posasını kesinlikle çöpe atmayın. Bu şekilde ikinci kez çektirin ve o, koyu kıvamlı böyle güzel bir salçayı kesinlikle ziyan etmeyin.
Bu arada salçayı çeken abiye de minnettarız. Söz verdiği gibi ikinci kez geldi ve ücret talep etmeden salçamızın posasını çekti sağ olsun. Posadan çıkan salçaya bakar mısınız? Bakın oldukça koyu kıvamlı bir salça ve gerçekten o posanın neredeyse yüzde doksanı size salça olarak geri dönüyor. Böyle hazneden boşaltıyoruz şimdi. Götürüp kurutmakta olduğumuz salçanın üzerine ilave ediyoruz. Onun içine karıştırıyoruz ki şöyle o da diğerleriyle birlikte renk alsın, kızarsın. Diğer salçayı da koyulaştırsın. Bakın ablamın salçasına da benim salçama da posalarımızı ekledik. Bunu da iyice karıştıracağız ve kurutacağız. Ve mutlu son. Size böyle beş dakikada göstersem de bu süreç on iki gün sürdü. Bakın salçam artık bidona girmeye hazır. Ben de bunun mutluluğu içerisindeyim. Şöyle rengini de size göstermek isterim. Güzelce renk aldı, koyulaştı. Çok şükür Allah sağlıkla, sıhhatle, e, tüketmeyi nasip etsin. Ablam, e, bidona katma görevini üstlendi. Ben çok heyecan yaptım. Acaba kaç bidon salçam çıkacak diye. E, onun için dedim sen bidonları doldur, bana seslenirsin iş bittikten sonra. Şöyle sizler için küçük bir kesit aldım. E, çok mutluluk verici gerçekten. Çünkü salça yapmak gerçekten çok zor bir iş. Bu süreçte yağmur, rüzgar, sıcak hepsine katlandık ve salçamızı on iki gün boyunca başından ayrılmadan kuruttuk. Bakın burada da bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Ablam sağ olsun bidonlarımızı böyle mutlulukla dolduruyor. Şu görüntüyü izlemeye gerçekten doyamadım. Ablam kattıkça ben mest oldum ama bir yerden sonra içeriye gidiyorum tabii ki. Burada bakın ilk bidonu <laughs> doldurmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi salçalarımızı içeriye aldık ve size, e, önemli bir püf nokta söylemek istiyorum. Biz böyle salçaları doldurduktan sonra üstlerine hafif hafif zeytinyağı döküyoruz. Bu havayla teması kesiyor ve salçanızı besliyor. Bunun için biz, e, alışkanlığımız gereği bunu hep yaparız. Annemizden öyle gördük diyebiliriz. Bu arada annemin ve ablamın bu serüvende emeği çok fazla. Elleri hiç dert görmesin, yanımdan yöremden hiç eksik olmasınlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.